Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismi subhanahu ve ilmişen illa yusebbihu bihamdihi. Önemli bir konudur. Bir önceki konu bitti. Gusül konusu bitti. Guslün farzları, guslün sünnetleri ne yaptı bitti. Sonra sünnet olan gusüller de ne yaptı bitti. Gusülle alakadarlı bütün konu ne yaptı bitti. Şimdi mustakil yeni bir konuya giriyoruz. Önemli bir konudur. Oldu mu inşallah? Mefhumunu anlatayım. Hafif bir şekilde mefhumunu anlatayım. Ondan sonra belli bir yere kadar ibare okuruz. Bu mest, Türkçe'de mest diyorlar. Arapçada huf diyorlar. Oldu mu inşallah? Huf. Türkçe'de de ne diyorlar? Mest.
Mes.
Onun üzerine yapılan işleme de mesh deniliyor.
Mes.
Yani Türkçe'de o hufa mest deniliyor, T L.
Mest. O işlemleri
Onun üzerine yapılacak o işleme ise ne deniliyor? Mesh ne yapılıyordur?
deniyor.
Deniliyordur. Onun için anlatımda bazen mest geçecek, mesh geçecek, karıştırmayın. Mest o huftur. Arapça huf, o giydiğimiz, ayağımıza giydiğimiz. Mesh ise ne yapmak? O dokunmak olayıdır. Bu önce neye yarıyor? Bu abdestte işimize yarıyor. Gusulda, necaseti gidermekte bu işimize ne yapmıyordur?
Yaramıyor.
Yaramıyordur. Oldu mu?
Sadece
Sadece nerede yarıyor bu mest olayı?
abdest.
Sadece abdestte yarıyor. Nerede yarıyor? Yavaş yavaş anlatacağız. Şartlarını tuttuktan sonra, yavaş yavaş tabii ki şartlar var söyleyeceğiz, oldu mu? Tam bir abdest alıyorsun.
Böyle.
Tam ilk başta başlatmak için tam bir abdest alıyorsun.
Alıyoruz.
Tam bir abdest alabilmek için de ayaklarını da yıkıyor musun, yıkamıyor musun?
Böyle
Yıkıyorsun. Çünkü tam bir abdest olabilmesi için ayaklarını yıkıyorsun.
Ayağı yıkanır.
Tam bir abdest aldıktan sonra o mest dediğimiz, huf dediğimiz, mest dediğimiz ayağına girdiriyorsun.
Böyle.
Tamam kardeşim.
Böyle.
Ve bundan sonraki abdestlerde, bu abdestte değil. Zaten bunda zaten şeylisin zaten.
Abdest bundan sonraki.
Abdestlisin, ayağını yıkamışsın, abdestlisin. Zaten bu aldığın abdest mükemmel bir abdesttir ki başlangıcı o oluyordur. Oldu mu?
Böyle.
Bu abdestle namazını kıl, ne yapıyorsun? Bu değil, değil.
Böyle.
Bundan sonraki şeylerde, abdestlerde oldu mu?
Abdest. Böyle.
Ee, örneğin şu an ikindi namazını kıldık. Akşam namazının abdestinde, yatsı namazının abdestinde ve ertesi gün sabah, öğlen, akşam artık neyse onun abdestinde, önümüzdeki abdestsizliğin tahakkuk ettiği yerlerde abdest aldığımızda artık ayağımızı yıkamayız.
Abdest. Üzerine
Oldu mu inşallah?
mesela
Sadece o mes dediğimiz şeyin üzerine mesh ettik mi şeyi yerine geçiyor.
tamam.
Ayak yıkamanın yerine geçiyor. Artık şeriat bizden ayak yıkama istemiyor. Onu yaptığında ayağını yıkamış gibi kabul edilip seni şey, ne şey sayıyor. Abdestli sayıyor, namaz kılabilirsin.
Sayı.
Tamam kardeşim.
Böyle.
Örneğin şu an işte de bunu için alır? İhtiyarlar alıyor.
İhtiyarlar alıyor. Özellikle kışın ihtiyarlar kullanıyor. Hava nedir? Soğuktur.
Evet.
Çabuk hasta olabiliyorlar.
Oluyor.
Kış, özellikle kışın bu mesti giyiyorlar. İşte bir abdest, iyice abdest alıyorlar, giyiyorlar.
Böylesi.
Önümüzdeki abdestlerde ayak yıkamıyorlar. O mes dediğimiz şeyin üzerine mesh edip abdestleri gerçekleşiyordur.
Böylesi.
Tamam arkadaşım.
Böyle.
Veya ayağı fazla şey görmemesi gerekiyor. Su.
Görmemesi.
Yani biraz su değebilir ama çok aşırı değil. Bir defa böyle başlatır böyle. Soğuk havalarda oluyor. Seyda illa böyle bir şey yok, hiçbir şey de ne yapmasa dahi.
Olmasa dahi
Olmasa dahi şeriatta öyle bir şey var. Bugün şu an hiç hava da soğuk değil. Ayağımda da böyle bir sıkıntı mıkıntı da yoktur. Oldu mu inşallah? Ben o mesleri giyip bu hükmü ne yapabilirim?
bilir.
Başlatabilirim. Oldu mu inşallah?
Böylesi.
Tamam kardeşim.
Böylesi.
He. Seyda Şeyh'i görmüşsünüz. Giydiğini ne yapmışsınız görmüşsünüz. Özellikle köylerde, şehirlerde bizim ihtiyar dedelerimizin, babalarımızın bu mesti giydiğini illa görmüşsünüz.
Böylesi.
Öyle değil midir? Hah, görmüşsünüz. Mesten amaç nedir? Mest gusülde işe yarıyor mu?
Yok.
Yok. Mest necaseti gidermede yarıyor mu?
Yok.
Yok, yaramıyor. Mest sadece nerede yarıyor? Abdestte yarıyor. Abdestin de neyine yarıyor? Abdestimde artık şey yıkamayayım, ayak yıkamayayım.
Tam olarak yıkamıyor.
O giydim mestin üzerine ama böyle hafif dokunayım.
Böylesi.
O ayak yıkamamın yerine ne yapsın?
Geçsin.
Geçsin.
Böylesi.
Abdestli olayım, namazımı kılayım.
Böylesi. Böylesi.
Tamam arkadaş. Ama başlatılabilmesi için önce ne alınması?
Tam bir abdest.
Tam bir abdest alınması gerekiyor.
Böylesi.
Tam bir abdest dediğimiz nedir? Yani ayaklarını da ne yapacak? Yıkayacak.
Yıkayacak sonra da
Bu, bu, bu abdestte zaten abdestlisin. Bu şekilde namaz kılabilirsin.
artık son
Bundan sonraki abdestlerde, bu abdest değil zaten, bunda tam abdest.
zaten oldu.
Bundan sonraki abdestlerde ayağı yıkamanın yerine mestin üzerine mesh edilir.
Böylesi. Üzerine mes.
Ayak yıkanmış gibi kabul edilip abdestli olunuyor, namaz kılınabilir. Faydasını anladınız mı inşallah?
Anlasın.
E geneli ne yapıyor? Bizim ihtiyarlar kışın yapıyor.
Böylesi.
Hava nedir diye soğuktur.
Soğuk olduğu için.
İleride okuyacaksınız mukim, yani seferi olmayan bir gün bir gece yirmi dört saat oldu mu inşallah?
Evet.
Şeyli olan, o seferi olan üç gün üç gece mühlet var. Gün gün geçtikçe ek bilgiler üzerine ekleyeceğiz inşallah.
Böylesi.
Tamam kardeşim?
Anlasın.
Heh. Şu anda ne derim gibi huf ne yaptık? Aldık.
Böylesi.
Ne yapmamız gerekiyor? Tam bir abdest.
Almamız gerekiyor.
Tam bir abdest sonra giyeceksin.
Böylesi.
Başladı mı?
Başladı.
Yok la dur. Bu zaten abdestsiz olur. Bu faydasına ne zaman başlıyorsun?
Bozulduktan sonra başlıyor.
Faydasına yani önündeki ilk abdestsizlikten ne yapıyorsun?
Başlıyor.
Başlıyorsun. Zaten bunda başlamıyor.
Bunda zaten var.
Çünkü bu zaten <laughs> şeyindir, zaten abdestlisin. Bundan sonraki abdestsizliklerinde şey yapıyordur, başlıyordur.
Böylesi.
Olayı anladın. Tamam kardeşim.
Böylesi.
Hı. Ama bu olayı sadece abdestle sınırlandıracağız. Birisi cenabetli oldu. Cenabetli oldu dedi, ayağımda da huf var.
Şöyle mesele.
Tamam. Abdest olayına kıyasen ayağımda huf var. Vücudumun tümünü yıkayayım.
Ayağımı ne yapmayayım cenabette yıka.
Evet.
E, o mestin üzerine mi böyle meshedeyim, şeyi yıkamış gibi, ayaklarımı yıkamış gibi oradan da cenabet ne yapsın?
Ayağı yıkam.
Kalk olmaz.
Kalksın.
Bu olay sadece nerede yarıyordur?
Abdest.
Abdestte yarıyordur. Oldu mu inşallah?
Bəli.
Tamam arkadaşım.
Bəli.
Biri oldu mu? Huf giymişti. Böyle koştu moştu, oyun oyun oynadı, bir vurdu, ayağı kanadı.
Atıldı. Evet.
Olur mu olmaz mı? Zaten talebelerde bayağı olur.
Olursa.
Oldu mu inşallah? Değil mi?
Bəli.
Böyle koştular, oynadılar, oynaştılar. Böyle böyle o çorap morap gibi bir şeyler oldu. O, ayağı bir yere değdi, ayağı kanadı. Anladı adam şey olduğunu. Ayağının kanadığını anladı. Burada necaset var. Burada bu mantıkla yıkamış. Ya ben o mestin üzerine ne yapayım? Mesh edeyim. O ayağımdaki necaseti de ne yapmış olurum? Gider olurum.
Şey. Maz.
Olmaz. Oldu mu inşallah? Bu mest olayı sadece ve sadece hangi konuda işe yarıyor? Abdest konusunda yarıyor. Abdest konusunda sen diyorsun ki ayaklarımı o hufu mestin üzerine mesh edeyim.
Evet.
Sanki şeyi yıkamış gibi ayaklarımı abdestli olurum.
Yıkanış.
Bu abdestte o geçerlidir. Tamam?
Evet.
Cenabette ve necaseti ne yapmada gidermede geçerli değildir.
Değil.
Cenabeti gidermek için illa o ayağındaki mesleri ne yapacaksın?
Çıkarman
Çıkaracaksın, ayaklarını yıkayacaksın.
Bəli.
Onun üzerine mesh yapayım, ayaklarımı yıkamış gibi olsun, öyle olmaz.
Bəli.
Necaset, ayağın kanadı. Ya üzerini meshedeyim, meshedeyim de sanki necasete su vurmuş gibi onun hükmü olmaz. İlla o hufları çıkarıp, o mesleri çıkarıp ayaklarını o necaseti giderme gerekiyor, yıkaman gerekiyor.
Bəli. Bəli.
Oldu mu şimdi? Bu huflerin üzerine mesh caizdir. Yapar.
Bilir yapmam.
Bir sebep olur ya, illa benim getirdiğim örneklere bakmayın. Ha, kıştır, adamın ayağı, hiçbir sebep olmaksızın da yapar.
Ben şimdi giy.
Ya yani yapabilirsin yani caizdir. Oldu inşallah.
Evet.
Sadece ben şey yani genellikle insanlar niçin yapıyor onu anlatmaya.
Zaten kışta giyiyor.
Yani kışın genellikle yapıyor onu. Yoksa her zaman da olabilir yani öyle.
Bəli.
Oldu mu inşallah? Caizdir. Caizdir ama yine caizliğinde de bilir afdal, asıl olan şeyin yıkanmasıdır. Ayakların yıkanmasıdır.
Bəli.
Tamam yani.
Biliyor.
Yapılabilir.
Yapmayın.
Şeriatta öyle bir kaide, bir konu var.
İkisi seçeneğe göre
E var. Ama yine şey, ayakları yıkamak daha iyidir.
Ayağı yıkanacak. Bəli.
Nice seydalar var. İhtiyar seydalar var. Oldu mu inşallah? Tamam. Ee, kış olduğundan ötürü de ihtiyarlar çabuk ayakları soğuyor. Kış olduğundan ötürü o büyük seydaları, değerli seydaları huf giydiğini görürüz.
Bəli.
Anladın mı? Huf giydiğini görürüz. Niye? İşte o arada ayağım şey olsun diye, sıcak olsun diye.
Olsun diye.
Tamam arkadaşım. Bir de Peygamber Efendimiz de ne giymiş? Huf.
Giymiş.
Ben de huf giydim. Oldu mu inşallah?
Böylesi.
Ama şey vakti geldiğinde abdest, bir de zaman da çok iyi olmuş, sıcak sıcak su var.
Abdest alıp çıkarıyor. Var. Var.
Oldu mu inşallah? Değil mi?
Bakıyorsun o mübarek seyda yine şey vakti geldi. Aslında faydalanabilir mi, faydalanamaz mı?
Faydalanabilir.
Faydalanabilir. Vaktini de başlatmış, huflerini ilk abdestini tam almış, giymiş. Ama yine o mübarek seyda ne yapıyor? Abdest vakti ne yaptığında?
Faydalanabilir.
Geldiğinde şahit oluyoruz.
Şeyini çıkarıyor.
Ha, o huflerini ne yapıyorlar? Çıkarıyor. Çünkü zaten sıcak su var. Gidiyorlar tamam.
Böylesi.
Ha. Yani bu caiz olsa da en afdalı ayak.
Ayakla.
O nice seydalar siz de şahit olacaksınız. Allah uzun ömür verse.
Böylesi.
Oldu mu inşallah? Huf giyiyorlar ama abdest vaktinde huftan faydalanma imkanları varken yine çıkarıp gidiyor şey.
Var. Ama suyun çıkarıyor.
E, hufu giyiyorlar nedir? O arada ayakları şey olsun diye, sıcak olsun diye. Bir nebze de olsa dahi Peygamber Efendimizin sünneti huf giymişti ya. O ne yapsın diye tahakkuk etsin diye.
Evet. Evet diye.
Öyle yapıyorlar.
Evet. Böylesi.
Tamam kardeşim.
Evet.
En afdalı yine ayak yıkamaktır. Hadi girelim. Faslun. Bu bir fasıldır. Vel meshu mesh. Mesh o dokunma olayı. Hı, oldu mu? Yıkama değil.
Değil.
Heh, yıkama. Zaten bu mesh neyin yerine geçiyor? Yıkamanın.
Yıkamanın yerine geçer.
Oldu mu? Alel huffeyni. Kaç hufun üzerine?
İki.
İki huf. Mes deniliyor Türkçe'de, sonu T. İki mes var. Oldu mu? Onun üzerine. Caizun.
Caiz.
Caizdir. Vacip. Yani yapa, yapabilirsin.
Değil. Bilir.
Öyle bir hakkın var. Şartlarını tuttuktan sonra öyle bir hakkın var.
Böylesi.
Fil vudu'i.
Abdestte. La
Abdestte öyle bir hakkın var. Abdest olayında o hufların üzerine mesh ettiğin için ayak yıkanmış hükmüne gelip abdestli oluyorsun. Namazını kılabilirsin.
Böylesi.
La fi guslin.
Aslında değil.
Gusülde değil. Artık o gusül fardır. İstiyorsa farz gusül olsun.
Farz olsun.
Cenabetlik gibi. Eve neflin ve nafile bir guslü gibi.
Cuma
Cuma guslü gibi.
Böyle.
Cuma guslü yapıyorsun, sünnettir. Ki bazı mezheplerde vacip diyordu hatırlıyoruz.
Böylesi.
Sünnettir bizde.
Böylesi.
İşte her yeri yıkayayım. Sıra şeye geldiğinde, ayağa ne yaptığında?
Sonradan geldiğinde
Geldiğinde orayı meshedeyim, ayağımı yıkamış gibi o gusül yerine gerçekleşsin. Olmaz. Ve la fi izaleti necaseti.
necaset gidermeden
Neden necaseti gidermede de olmaz. Yani ayak kanamış, dur onun üzerine meshedeyim, sanki ayağımı yıkamış gibi o necaset de gider, öyle olmaz. Olur.
böylesi.
Bak şimdi tasvir yapacağız, çok güzel. Felev şahit ecnebe. Bir adam cünüp oldu.
Böylesi.
Yani guslü gerektiren bir şey. Cünüp oldu.
Böylesi.
Eve dumiyet ricluhu. Ve ayağı ne yaptı? Kanadı. Bu da necasetin örneği.
Böylesi.
Fe eradel meshe. Şeyi istedi.
Meshetmek istediği.
Meshi istedi.
Evet.
Bedelen yerine olsun. An gusli ricli.
Ayağı yıkamanın yerine.
Ayağın yıkamanın yerine olsun.
Böylesi.
Oldu inşallah. Yani ben meshedeyim. Sanki cenabette de ayağımı yıkamış gibi olayım. Ben meshedeyim, ayağımdaki necaseti gidermiş gibi, yıkamış gibi olayım.
Sonra gidermiş olanlara
Lem yüczi. Bu yeterli değildir. Bu yeterli?
değil.
Yani bu olmaz. Bu kafi gelmez. Bu konuda ne yapmaz? Çözümleyici olmaz. Yeterli değil. Olmaz. Bel belki la budde gereklidir. Minel gusli. Bu iki olayda nedir? Gusül gereklidir.
Yıkama.
Cenabetse adam o hufları çıkaracak.
O cenabetini giderecek.
Bizzat cenabetinin kalkabilmesi için ayaklarını yıkayacak.
Ayaklarını yıkayacak. Böylesi.
Ayağı ne yapmışsa, kanamışsa, ayağındaki necaseti gidermesi için o hufları çıkarıp ayaklarını yıkaması gerekiyordur.
Mısra bizzat gidermek için
Mesh edeyim, ayağı yıkamanın yerine geçsin, oralar dolu. Ama abdestte oluyor.
oluyor.
Dedi caizdir, çaktırmadan şey işaret etti. Aslın ne olduğu ayak yıkamanın, çünkü desen ki bunu yapmak şeydir, caizdir.
Oldu. İzdir.
Demek ki orijinali bu değil de budur.
Ayak yıkamak.
Asıl olan budur, afdal olan budur.
Böyle. Ama bu da caizdir ha.
Böyle de yapabilirsin diyor.
Böylesi.
O zaman bu kelamın içinde bir çaktırmadan bir işaret var. Asıl yine şeyin yıkanmasıdır.
He.
Ayağın yıkanmasıdır.
Böyle.
Zaten söyledim, bazı seydalar yine hufları giymesine rağmen ne abdest vaktinde zaten su da sıcak su da var bu zamanda, gidip çıkarıp ayaklarını yıkıyorlar.
Böylesi.
Ve eş'are ifade etti, bildirdi. Eş'are böyle çaktırmadan işaret etmek.
Böylesi.
Yani dımnen bir işaret olması. Kavluhu sözü, caizun, caizun sözü ifade etti, işaret etti. Enne maka gusle ricleyni, gasle ricleyni, iki ayağı yıkamak afdalu, daha faziletlidir.
İki ayağı yıkamak afdalu minel mesih. Daha
Minel meshi, mesten daha faziletlidir.
mesih.
Tamam kardeşim.
Böyle.
Heh. Mesh yapabilirsin ama yine en faziletlisi ayakları. Ama hakkı var mı yok mu?
Neresi? Var.
Var, yapabilirsin. Böyle şeriatta öyle bir kaide var.
Caiz yapabilirsin.
Bir öyle bir hüküm vardır. Tamam kardeşim.
Böylesi.
Şimdi şeye gelince, oldu inşallah. Olabilmesi için huffeyn dedi. Dedi kaç huf?
İki.
Demek ki iki ayakta olacak.
Hani bir tane de olur.
Böyle olmaz. Dur. Bir tane ayağa, sağ ayağa huf giydi, giyeyim.
Böylesi.
Sol ayağa ne yapmayayım?
Giyeyim.
Giymeyeyim. Sonra ileriki abdestlerimde o ayak yıkamaya gelince sağ ayağı ne yapayım? Mesh edeyim.
Edeyim. Diğer ayağı yıkayayım.
Sol ayakta giymediğim için onu da yıkayayım. Yarım yarım.
Böyle. Böyle.
Ol huffeyi.
Maz.
Kaç tane huf olacak?
İki.
Yani bu hükmün gerçekleşebilmesi için iki ayağa da giyilmesi gerekiyordur.
Bilmesi için iki bu. Böyle.
Bir ayağa giyeyim, bir ayağa ne yapmayayım?
Giymeyeyim.
Giymeyeyim. Giydiğim ayakta mesh ederim.
Diğerini yıkarım.
Giymediğim ayakta yıkarım.
Böyle.
Oldu mu inşallah? E, ve bu şekilde abdestli sayılırım. Şeriatta öyle bir şey olmaz.
Böyle bir şey yok.
Ben sana bu konuyu ifade ederim. Vel meshu alel huffeyni.
Evet.
Kaç huf olacak?
Evet. İki.
Yani hem sağ hem de sol ayakta iki nedir? Huf olması gerekiyor. Tamam kardeşim?
Böyle.
Bir ayağı olmasa selam.
Dur. Oldu mu inşallah? Tamam, ben dedim kim acaba bunu söyleyecek? O da, o da Recep geldi. Tam Recep geldi. Sen söyledin. Bu normalde Recep'in sorularıydı.
Recep'in ilhamına gelirsin.
Oldu mu inşallah? Ama yine güzel bir soru. Şey nerede? Haluk nerede?
Sen o da çağırdı.
O da böyle tersten anlıyor. Oldu mu inşallah?
Böylesi.
Neyse, herkesin bir yapısı var. Oldu mu inşallah? He, güzel. Evet. Ama adamın ayağı yok.
Yani trafik kazasında gitmiş. Oldu mu? Veya doğuştan yok.
Yok.
İşte, şeriat diyor ki olur. Çünkü o yine budur. Bu şekilde. O da olur mu olmaz mı?
Olur.
Olur. Bu dediğimiz yani iki ayağı sağlamdır.
Bu zarurettir.
Dur bir ayağa giydireyim, ondan bunu yapmayayım. Diğer ayağa giydireyim, diğerinden yıkayayım. Öyle olmaz.
Keyfi yani.
Olmaz. İki huf olması gerek. Ama ayağı yoksa böyle faydalanabilir.
Biraz.
Hatta Bacuri içeride diyor ki, burada dışta değil de İbn-i Kasım diyor ki ayağında bir parça olsa, yani ayağın yarısını yapmış, gitmiş, diyor yine o giydirecek.
Gitmiş.
Çünkü ayak denilen bir şey var. Ama ayağı tümen
Yok.
Gitmemiş.
yoksa yok diyor, ayağı yok. Biz adamı neyle sorumlu tutalım? Adam şer'i bu hükümden faydalanmak istiyor. Ayağım olsaydı hocam oraya da ne yapacaktım? Giydire.
Yedi.
Ama ayağım yok, sen yapamazsın demiyor. Yapabilir o. Oldu mu? Bak ayağının büyük bir bölümü gitse dahi ayak denilen bir şey olduğu için yine huflardan faydalanabilmesi için ona da ne yapması gerekiyor? Giydirmesi gerekiyordur.
Gerekiyor.
Tamam arkadaşlar.
Biraz.
Ve innema ancak yecuzu caizdir meshul huffeyni. O iki huf, mes dediğimiz onun mesh etmek caizdir. La hadime fakata. Sadece biri değil, ikisi.
İkiden biri.
Oldu mu inşallah? Tabii ki illa ancak en yekune olursa şahıs fakidel uhra. Diğer ayağını ne yapmışsa kayıp etmişse. Oldu mu inşallah? İşte caizdir bir selaset şeraite.
Üç şartla.
Kaç şartla caizdir? Üç şart. Tamam. Biz konuya girdik. Tabii ki iki ayağa giydirecek, bir ayağa ne?
Giydirmeyecek.
Tabii ki eğer diğer ayağı eğer kaybetmişse o olabilir.
Yok.
Kaç şart caizdir? Kaç şartla? Üç şart.
Üç.
Birinci şart. Zaten anlatmıştım. Tam bir abdestten sonra giymesi gerekiyor.
Tamam sen.
Tamam. Tam bir abdest yani ayaklarını ikisinde ne yapacak?
Yıkayacak.
Yıkayacak. Sonra ne yapacak?
Sonra ufunu
Giyecek. Ne zaman faydalı? Bundan değil oğlum. Zaten bundan zaten şeylidir zaten abdestlidir.
abdesti bozdursun.
Oldu mu inşallah? Yani bundan sonraki abdestsizliklerinde faydalanacak.
Böylesi.
Suret meşhurdur. Ders ibare üzerinde de okuyacak size. Sağ ayağımı yıkadım.
Neyse.
Hufu ne yaptım? Giydim.
Böylesi.
Sağ ayağımı yıkadım, hufu giydim.
Böylesi.
Ama hala sol ayağımı
Tamam.
Yıkamamışsın.
tam abdestli
Olmaz.
Değil.
olmamış. Sol ayağımı yıkadım. Giydim. Oldu mu inşallah? Ben bu iki hufun üzerinde meste faydalanabilir miyim?
Tam bir abdestten sonra alınması gerekiyorsa sağdan faydalanamaz ama soldan
Nasıl mesela? Tabii.
E, o da parçalanamıyordu. Faydalanabilir, faydalanamaz mı?
faydalanamaz.
Faydalanamaz.
Faydalanamazsın oldu mu inşallah? Ama o bir ayak olayı gibi bunda yapalım, burada öyle bir şey yok yani. Ya tümen var ya tümen yok, oldu mu inşallah?
Evet.
Mantığı zaten onun için anlattı.
Evet.
Bir daha söyleyeyim. Nurullah tam odaklan. Lan oğlum sağ ayağımı yıkadım.
Böyle.
Ama hala sol he, abdest alırken.
Abdest alırken
Çünkü zaten hufun başlanabilmesi için tam bir abdest alacak.
Ab, tam abdest.
Suret budur. Sağ ayağımı yıkadım. Hufu ne yaptım? Giydim.
Böyle.
Sol ayağımı yıkadım. Hufu ne yaptım?
Giydi.
Giydim. E şimdi sağ ayağı tam bir abdest üzerine ne yapmayınca giymemiş. Dolayısıyla iki hufu tam bir abdest üzerine ne yapmadım? Giymedim.
Giymediği için o da olmaz.
Faydalanabilir miyim?
Yok.
Faydalan. Bu cepte.
Ama çıkartıp bir daha giy.
Faydalan. Oldu mu inşallah?
Böyle.
Bunun formülü nedir? Nasıl yapacak?
Çıkartıp
Sağa çıkarıp bir daha gidecek.
Çok güzel. Oldu mu? Bunun formülü budur ha.
Baştan başa mı?
Yok. Oldu mu inşallah? Zaten orayı ikaz etmek için. Oğlum diyor ki ben bu sağı yıkadım.
Böylesin.
Hmm. Tam bir abdestli değilim. Ben sağı tam abdestli olmayınca ne yaptım? Giydim. Sonra yıkadım.
Evet.
Sonra yıkadım. Tam abdestli oldu mu? Bunu ne yaptım?
Giydi.
Giydim. Şu an sıkıntı abdest almamamda mıdır?
Yok.
İşte sen şeyin ayağın başına giyecek.
Sıkıntı ne al ne abdest aldım mı almadım mı?
Tam al.
Tamam, abdest almadığı için.
Abdest aldım. Sıkıntı abdest almamamda değil ki.
Böyle.
Sıkıntı tam bir abdestten sonra giymememde.
İşte.
Ben ondan ötürü ne yapamıyordum? Faydalanamıyordum.
Böyle.
Sıkıntının dibine gidiyorum. Hangisinde sıkıntı var? Sağ ayağı da sıkıntı var.
Tamam sen. Baştan koy abdest.
Onu ne yapacağım? Gidip sıfırdan abdest almayacağım. Lan zaten şeylim zaten.
Sağ ayağı giymek sünnet değil mi?
Ben öyle demek istedim size.
Sadece e, yıkamışım ben.
Hayır, ilk giymek sünnet değil mi sağ?
Ta, o ayrı bir konu. Ama sonuçta adam yanlış giymiş.
Yani tam bir abdest ayağına.
Bunun çözümlemesi nedir? Lan oğlum bunun çözümlemesi gidip yeniden sıfır abdest değil lan. Sağ ayağındaki hufu çıkaracak.
Bir daha yıkayacak.
Böyle.
E çıkarınca abdesti yıkamayacak. Zaten yıkamıştı oğlum.
Böyle.
Ama işte abdest bitti ya.
Abdest bitti.
Çıkartıp bir daha giy.
Sağ çıkarıp giyecek. La adamın abdestinde bir sıkıntı yok lan.
Anladım anladım.
Adamın sadece giyiminde sıkıntı var.
Sadece gene çıkarıp onu Tamam sen.
Giyiminde sıkıntı olduğu için oldu mu? Biz diyoruz ki sen bu şekilde faydalanmazsın. Çünkü biz dedik ki tam bir abdest. E ne? Ne yapacağız? Hocam gidip sıfır.
Sağa çıkardı.
Yok sen abdestlisin. Oğlum ne yap? Hangisi? Sağ ayağındaki hufu ne yap?
Çıkar.
Çıkar.
Koy.
Onu giy. Ne oldu adam?
Sonra.
Tam bir neyden sonra?
Abdestten sonra.
Giydi. Zaten solu da tam bir abdestten sonra giymiş. Bunun çözümlemesi budur.
Tamam sen. Anlasın.
Bazen talebe zannediyor ki yani gidip yine de şey yapacak, sıfırdan ne alacak, abdest alacak, şudur budur dedi.
Abdest.
Lan oğlum diyelim ki böyle bir işlem olmadı. Şu an şeylisiniz, abdestlisiniz değil mi?
Böyle.
Nurla abdestlisin.
Böyle.
He, abdestlisin. Biraz da birisi odaya geldi dedi ki iki tane kuf almışım. Nurla al sana hediye.
Böyle.
Abdestli misin?
Abdestliyim.
Abdestli. Gidip abdest almana gerek var mı?
Yoksa.
Sadece ne yapacaksın?
Giy.
Takacağım. Artık geri şey mi?
Giyeceksin. Giyeceksin. Bu da aynı onun gibidir. Abdest şeyde, abdestte sıkıntı.
Yok.
O adamın olayında da şeyde sıkıntı yok ki.
Abdest cepte. Yani tam bir abdest olması yok.
Abdest adam abdest, tam abdestlidir.
Böyle.
Sadece giyim, giyimde tam bir abdest bitmeden giydiği için onda sıkıntı var.
Onda da sırası.
E nedir? Abdestlidir. Çıkaracak sağ ayağındaki bir daha giyecek, bitti yani, budur. Tamam kardeşim.
Tamam sen anlasın.
E Bir gün evleneceksiniz. Sizinle bu abdest olayı olacak. Hanımın el değmesi, şeyin bozulması.
Ya para var
Abdestin bozulması. Elle olacak. Evin muhabbetlerinden bir tanesi de budur. Oldu mu inşallah? Şafi. Ve zaten erkek Şafi oldu mu, kadın da Hanefi oldu mu? Ee, oldu mu inşallah? Ee, sanki gıcıklığına abdesti bozuyorlar. Oldu mu? O şekilde oluyor. Abdest aldın lavaboda. İki ayağını da yıkadın.
Yıkadım.
Tam bir abdestli oldun mu olmadın mı?
Böylece.
Oldum. Tam bir abdestli. Yürüyorsun.
Tam diyeceksin.
Yürüyorsun. Hanıma sesleniyorsun. Tam abdestli misin?
Seslenemiş
Evet.
He?
olsaydık.
Hanım o hufları getir, giyeceğim. Hanım hufları ne yapınca? Getirince oldu mu? Eli eline ne yaptı?
Çarptı.
Değdi. Ne oldu?
Abdestin bozuldu.
Bozuldu.
Abdestsiz oldu.
Evet.
Neyse.
Oldu mu? Ve hufları ne yaptın? Giydin. Faydala.
Faydalanamaz.
Faydalanamaz.
Neyse.
Niye?
Çünkü giymedim.
Çünkü tam bir abdestten sonra ne yapmadı?
Giymedi.
Giymedi. Ama adam lavaboda şey aldı ha.
Abdest. Abdest aldı.
Yürüdü, yürüdü. Bir dakika daha geçmedi. Hanım bizim o hufları getir.
Çağırmasaydık.
Getirdi. Tam teslim edince eli değdi. Abdest gitti. E bu denilmez ki bu tam bir abdestten sonra giydi, ne yapılmaz?
Bozuldu zaten.
Şeyi oldu, abdestsiz oldu.
Böyle.
Bu diğer suretinden de şeydir.
Giydikten sonra değilse, giydikten sonra değilse
He? E dur, o benimdir, onu ben anlatacağım.
O zaman şey olmaz.
Oldu mu inşallah? Arkadaşım. Ama ne yaptı? Giydi.
Tamam.
Tam bir abdest aldı, ne yaptı?
Aldı tam giydi.
Giydi. Bir dakika, iki dakika, beş dakika ne yapmadı? Geçmedi. Kadın geldi, onun şeyi bozdu. Abdestini ne yaptı? Bozdu. Ama ne yaptıktan sonra?
Bozdu.
Koku giydikten sonra.
Tam bir abdest aldıktan sonra
Giydikten sonra.
Hmm, problem yok.
Oldu mu inşallah? Bundan sonraki abdestsizliklerinde
Ayağını meselesi.
ayağını yıkamadan böyle olur.
yani hani gitti abdest alma faydalanabilir.
Böyle. Hemen giysin tam abdestten sonra tamam.
Oldu mu? Eh, yani şeye dikkat edecek.
O
Tam bir abdestten sonra ille ne yapması gerekiyor? Giyinmesi gerekiyordur.
Giyilmesi.
Böyle.
Giydiğimize bir niyet ediyor musun? Bir niyet.
Yok. Niyet yok. Abdestin niyeti ona ne yapıyordu? Şamil geliyor.
Böyle.
Sadece fiili gerçekleştiriyorsunuz.
Böyle.
Tam bir abdest aldıktan sonra ayağı giydiriyorsunuz. Tamam.
Böyle.
Bu sağ giymek sünnettir. Diyelim ki tam bir abdest aldı. Önce sol hufu giydi.
Yıkadı.
Yok sol e, ha, ta abdestte de şeydir, sünnetti.
Ha. Böyle. Böyle.
He, sağı soldan önce almak abdestte sünnettir. Giyimde de şeydir. Sün, sünnettir.
Nedir?
Diyelim ki önce sol hufu giydi.
Bu da şey sünnet.
Sonra sağ hufu ne yaptı?
Giydi.
Yine olur.
Çünkü şeydir.
O ayrı bir konudur. Oldu mu? Lan abdestte bile önce sol ayağını yıkadı, sonra şeyi yıkadı.
Sağı yıkadı.
Abdesti oluyor mu olmuyor mu?
Oluyorsa.
Oluyor ama sünneti yapmadı yani.
Ya tam bir abdestten sonra olsa tamam mesela.
Yine abdestli oluyordu.
Böyle.
Adam önce solu yıkadı, sonra sağı yıkadı abdestli, abdestlidir.
Böyle.
Ha, sünnet değildir. Sonra hufları giyince adam önce sağı değil de şeyi giydi. Solu giydi.
Sol.
E, tam, tam bir abdestte sadece önce sağla başlamak o şeydir, sünnettir.
Tertip şeydir. Ya mesela normal sağı solu sünnet.
Ama hükmün yerine gelebilmesi için tam bir abdestli olması gerekiyor. Bir de hufların ne yapması? Giyilmesi. Artık böyle giyilmiş, böyle giyilmiş, önemli değil.
Sadece diyor tertip farzdır.
Nerede tertip var? Tertip şeyde farzdı.
Abdestte farzdır.
Sıra sırayla mesela iyi böyle şey olarak
Evet. Ha, örneğin yüz önce farz, sonra eller.
evet.
Ama sıra şeye gelince önce sağı, sonra solu yapmak sünnettir yani.
Ellere zaten şey takdim namaz. Evet.
Önce solu sonra sağı da yapabilirsin yani. Tertip o, o diğer farzlar arasında tertip farzdır örneğin.
Sıralama azalma.
Tamam arkadaşım. İnşallah. Hadi bunu okuyalım. Bir selat şart dedi. Kaç şartla?
İş şartla
Üç şart. Bir, en yebtedi ey şahsu.
şahıs başlayacak.
Şahs başlayacak. Yebtedi'nin faili herhangi bir şahsa gönder. Lubsehuma. O iki hufu giymeye başlayacak.
O hufları giymeye.
Ba'de kemali tahareti.
Tam bir abdest.
Tam bir abdest. Yani artık insan diyecek ki bu abdestli oldu. O da nedir?
Böylesi.
İki ayağını da yıkamasıyla.
Böylesi.
Tasvir yapacak. Felevşat gasele yıkasa ricle bir, bir ayağını yıkasa ve elbesa o ayağına giydirse huffa, hufunu ne yapsa
Bir ayağını ve mesela hufu hufu
Giderse.
giydirse. Sonra sonra feale yapsa bil uhra diğer ayağına da kedalike böyle yapsa. Yani diğer ayağı yani sol ayağı da yıkadı ve hufu ne yaptı? Giydi.
giydiği yeterli değildir.
Lem yekfi. Bu yeterli değildir. Çünkü tam bir abdestten sonra ne yapmadı?
Olmadı.
Eğmedi. E çözümlemesi nedir? Git yeni bir abdest al.
Tam bir abdest sonra.
Öyle değil la. Çözümlemesi zaten abdestlisin.
Evet.
Sadece sağ ayağındaki hufu çıkar ki bitti yani.
Böylesi.
Velev şahit ibteda başlasa, lubsahuma, o iki hufu giymeye başlasa, ba'de kemal tahareti.
Tam bir abdestten sonra.
Bu sefer ikinci suret. Tam şey aldı.
Tam
Abdest aldı. Bir ayak yıkadı giydi, bir ayak yıkadı giydi değil ha. Tam bir abdest aldı.
Tam bir abdestten sonra.
Lavaboda tam bir abdest aldı. Gidiyor hufları ne yapmaya? Giy, giymeye.
Evet.
Sümme ahdese.
Sonra bozuldu.
Sonra abdesti bozdu. Kable usul ricli. Ayak ulaşmadan kademel hufi. O hufun ön tarafına ne yapmadan? Ve giyiyoruz ya örneğin.
Ulaşmadan lem meshu.
Ayak. Eh, o hufun ön tarafı kadem.
Böylesi.
O tarafı ne yapmadan? Ulaş.
Madan
Abdesti ne yaptı? Bozuldu. Hanım hufları teslim edince eli ne yaptı?
değdi.
Değdi. Lem yüzil meshu.
Mesh caiz değil.
Yine mes yeterli değildir.
değil.
Tamam. Mes yeterli değildir.
Değil.
Yani kafi değildir. Olamaz. Mes gerçekleşemez. Yeter oraya kadar bence.
Böylesi.
Tamam arkadaşlar. Allah muvaffak etsin kardeşlerim.
Bunlar.